Sayın Erdoğan, Çankaya Köşkü'nde gerçekleşen devir teslim törenindeki konuşmasında şu mesajları verdi. 91 yıllık Cumhuriyet tarihimizde, 2000 yıllık Türk tarihinde ilk kez devletin başındaki isim milletimizin tercihiyle belirlenmiştir. Bugün kapanan dönem eski Türkiye dönemi, kapıları ardına kadar açılan yeni dönem ise Cumhuriyetimizin ilk yıllarındaki ruhu taşıyan yeni büyük Türkiye dönemidir. Bu kutlu vazifeyi tevdi eden milletime teşekkür ediyor. Emanetine sımsıkı sahip çıkacağımı vurgulamak istiyorum.
İyi, güzel konuşma ama hakikaten eski Türkiye hatırlamak istemediğimiz Türkiye. Yeni Türkiye ferahlık Türkiye'si. Halka, millete saygı duyulan Türkiye. Şu an millet iktidarda. Millet saygı görüyor. Millet değerli oldu. Daha değerli oldu. Bazılarına göre diyorum ama. Bazı kişilerin mantığına göre. Bazı yıllarına göre millet değerli değildi. Az değerliydi. Kendileri değerliydiler. Ama şu an milletin değeri onlarca da tescillendi. Millet başından beri değerliydi. Onlar anlamıyordu. Şu an anlar hale geldiler. Konu bu. Eski Türkiye'yi hatırlamak da istemiyoruz. Konu bitsin.